Merhaba arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz bugün karilif modelimiz var kutu tekniği çalışacağız modelimizi modelimize 3 renk kullanacağım kullanacağım tığ numaram 6 1.40 milimetre lif modellerimde tercih ettiğim tığ modelimizi detaylı bir şekilde adım adım anlatmaya çalışacağım umarım sizler için faydalı bir video olur Takıldığınız bir yer sormak istediğiniz soru olursa yorum kısmına yazın. Görürsem mutlaka dönüş yaparım. Veyahut Instagram hesabım Ören Hanım Gökçe oradan da iletişime geçip diye atabilirsiniz. Hazırsak modelimizin yapım aşamasına geçelim. Gri renk ipimle başlıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. ilmeğimi uzattım. Hemen ilmek alıyorum zincirin içinden 2 3 4 modelimizi kutu tekniği çalışıyoruz o yüzden yine dolgularımızı dörtlü dolduruyorum bir tane zincir çektim tekrar ilmeğimi uzattım yine üzerinden bir fıstık tuttum topladım bir zincir tekrar ilmeği uzattım hemen üzerinden tekrar 1 fıstık bu şekilde toplamda üst üste 7 fıstığa tamamlayalım Evet arkadaşlar toplamda 3 6 7 tane kapalı fıstık yaptım 8. yapıyorum bunu kapatmayacağım 8. yaptım ilmek alıyorum 1 2 3 3. fıstık boşluğundan da bir fıstık alıyorum Attığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Bulunduğum noktadan bir fıstık. Tekrar ilmek alıyorum. Bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım bir zincir fıstıkları topladıktan sonra bir zincir çekmeyi unutmayalım açılma yapmasın yine 4 dolgulu bir fıstık yapıyorum ilmek aldım hemen bir yandan bir tığımda iki fıstık var ikisini birlikte topladım bir tepesine yine bir yanına yaptığımız gibi sıranın sonuna kadar fıstıkları kutu tekniğiyle tamamlayalım. Evet arkadaşlar toplamda 6 tane bu şekilde yatay fıstıklar elde ettik. Dönüyoruz. İkinci sıradayız. Başlangıç fıstığını yapıyorum. Tuttum. Topladım. Birinci fıstığımızı yaptık. Bütün dönüşlerimizi şu anki yaptığımız gibi yapacağız. Hemen yine tepe noktasından bir ilmek alıyorum. Bir yandan bir tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir zincir tekrar tepe noktasından bir hemen bir yandan bir tığımda iki fıstık var İkisini birlikte topladım yine sıran sonuna kadar e, bu şekilde kutu tekniğiyle geleceğiz buradan tekrar dönüp Aynı şekilde dönüşümüzü yapıp önce bir kapalı başlangıç fıstığı sonra üzerine bir açık sonra yine ikili ikili toplayarak toplamda şu an ikinci sıradayız. Ne arttırma ne azaltma altı fıstık şeklinde altı sırayı tamamlayalım. Evet arkadaşlar toplamda altı sıra altı fıstık şeklinde tamamladım. Devam edelim. Yine ipimizi koparmıyoruz başladığımız noktaya bir fıstık yapıyorum bitirdiğimiz noktaya karemize tekrar bir zincir sonra yine tekrar tepe noktasından bir yine toplamda üst üste 7 tane kapalı fıstığı tamamlayalım Ben de tamamlayayım devam edin 7 tane fıstığımı tamamladım 8. yapıyorum yine ama bunu kapatmıyorum Hemen sayıyorum. 1, 2, 3. aradan bir fıstık alıyorum. Aslında alt sırada uyguladığımız şekli şimdi aynısını bu motifimize uyguluyoruz. Farklı hiçbir işlem yok. Bulunduğumuz tepe noktamızdan bir fıstık hemen bir yandan bir tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım tekrar bulunduğum noktadan bir tekrar ilmek alıyorum bir yandan bir Tığımda iki fıstık var ikisini birlikte topladım. Buraya 3 tane daha var. Bunu da kutu tekniğiyle buraya kadar köşeye kadar gelelim. Evet arkadaşlar toplamda yine 6 tane fıstık oldu. Köşeye kadar geldim. Buradan dönüyorum. Yine başlangıç fıstığımı yapıyorum. İkinci sıraya geçtim. Başlangıç fıstığı yaptıktan sonra yine kapattım. Bütün dönüşlerimizi yine aynı bu şekilde yapacağız. Dediğim gibi alt sırada nasıl yapmışsak yine aynı şekilde öreceğiz. Bulunduğum noktadan bir hemen bir yandan bir. Tımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Tekrar bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Bir yandan bir. Tımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Yine aynı şekilde altı sıra altı fıstık şeklinde dediğim gibi burayı nasıl yapmışsak aynı şekilde tamamlayacağız bunun aynısından bir ikinci tekrar uç kısmından 7 fıstık kapatıp sonra 8. açık yaparak burada yaptığımız gibi yine 1 2 3 tane 3 tane altılı fıstık şeklinde bunun gibi üç tane olacak ucuca ucu arkadaşlar bu şekilde örelim yapamazsanız video geriye sardırıp izleyerek tekrar yapabilirsiniz Evet arkadaşlar 3 parçayı aynı şekilde ucu uç uca tamamlamış oldum. Her sırada 6 sıra altı kutu şeklinde bu şekilde örmüş oldum. Şimdi bu boşluklarımızı dolduracağız. Beyaz renk ipimi alıyorum. Hemen şuradaki uç köşeyi sabitliyorum ilmeğimi uzattım hemen buraya bir başlangıç fıstığı yapıyorum fıstıkları yine 4 dolgulu yapıyorum kapattım bir zincir tekrar Tepe noktasından bir ilmek alıyorum hemen bir yandan bir tığımda iki fıstık var İkisini birlikte topladım bir zincir tekrar ilmeği uzattım tepe noktasından bir ilmek alıyorum hemen bir yandan bir tığımda iki fıstık var ikisini birlikte topladım bir zincir tekrar tepe noktasından bir bir yandan bir tığımda iki fıstık var ikisini birlikte topladım 3 oldu bir tane daha yapacağız dörtten sonra iki fıstık kalıyor bağlantı yapacağız tığımda iki fıstık var ikisini birlikte topladım bu şekilde toplamda dört tane fıstığımız kutumuz oldu burada da iki fıstığımız var gördüğünüz üzere karşı dilime geçmeden önce bir batılacak nokta var burada bağlantı yapıyorum tepe noktasından bir imek alıyorum bir sonraki fıstık boşluğundan bir Bu araya batmıyorum. Karşı dilimi birinci fıstığın tepe noktasından bir. Tığımda 3 fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir bu şekilde. Şimdi yine kutu tekniği ile devam ediyorum. Ara geçişlerimizi bu şekilde yapacağız. Üçlü toplayacağız. Tepe noktasından bir. Elimdeydi kameraya affedersiniz. Bir sonrakinden bir. Açtığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım bir zincir. Bu köşeye kadar uç noktaya kadar kutu tekniği ile gelelim. Köşeye kadar uç noktaya geldim kutu tekniğiyle. Burada yine arttırma yapacağız. Önce bir kapalı fıstık. tuttum topladım bir zincir tekrar tepe noktasından bir ilmek alıyorum hemen dibinden tekrar bir fıstık alıyorum tığımda iki fıstık var ikisini birlikte topladım bir zincir bu şekilde uç noktamızda da arttırma olduk şimdi kutu tekniğiyle yine aşağıya doğru ineceğiz bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum hemen bir yandan bir tığımda iki fıstık var ikisini birlikte topladım yine burada bir iki fıstık kalasıya kadar şu kısma kadar üç tane daha kutu tekniği ile örelim size dediğim yere kadar geldim burada iki tane fıstık var burası bağlantı noktamız Şimdi yine burada üçlü toplayacağız, kesme yapacağız bulunduğu noktadan bir ilmek alıyorum bir sonrakinden bir yine araya batmıyorum karşıki dilimin birinci fıstığından bir. 3 fıstık var. 3'ünü birlikte topladım. Şimdi yine kutu tekniğiyle bu köşeye kadar toplamda 5 tane daha fıstık yapalım. Evet arkadaşlar, bu köşeye kadar kutu tekniğiyle geldim, tamamladım. Burada ipimi koparıyorum. Bir tane zincir vardı, bir tane daha çektim. İpimi burada kestim. Şimdi diğer üçüncü rengim olan ben kırmızı renk ipimi alıyorum. Hemen köşeye değil köşeden bir önceki boşluğa buraya sabitliyorum. Buraya değil arkadaşlar gördüğünüz üzere bir aşağısına sabitledim. Yine beyazla yaptığımı Az burada önce bir fıstık yapıyorum tuttum topladım hemen tepe noktasından yine bir ilmek alıyorum bir yandan bir tığımda iki fıstık var ikisini birlikte topladım bir zincir tekrar bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum bir yandan bir tığımda iki fıstık var ikisini birlikte topladım bir zincir yine burada burası geçiş noktamız iki fıstık var bir batılacak nokta var burada yine bağlantı yapacağız bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum bir sonraki fıstık boşluğundan bir ilmek alıyorum buraya batmıyorum geç noktamız karşıdan bir fıstık alıp tığımda 3 fıstık var üçünü birlikte topladık. bir zincir bu şekilde beyazda yaptığımızın aynısını yaptık bağlantı kurduk sonra yine bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum hemen bir yandan bir attığımda iki fıstık var İkisini birlikte topladım bu köşeye kadar dört tane daha örelim kutu tekniğiyle burada yine arttırmamız var köşeye kadar gelelim yine köşeye kadar geldim yine bu köşede arttırma yapacağız biliyorsunuz zaten alt sıra gördüğümüz gibi örüyoruz arkadaşlar hemen bir fıstık yaptım kapattım bir zincir sonra tekrar tepe noktasından bir ilmek alıyorum dibinden bir tığımda iki fıstık var ikisini birlikte topladım bir zincir yine aynı şekilde kutu tekniği ikili ikili toplayarak geleceksiniz Burası bağlantı noktamız bir iki fıstık kalınca buraya kadar geleceksiniz kutu tekniğiyle sonra burada tepesinden yanından buraya batmıyorsunuz bir yandan üçlü toplayıp sonra burada bir fıstık kalasıya kadar yani şu kısma kadar kutu tekniğiyle öreceksiniz. Tamamlayalım bu şekilde. Beyaz ördüğümüz gibi örüyoruz. Kırmızıyı da tamamladım. Gördüğünüz gibi bir fıstık sonuna kadar gitmedim kaldı. Burada da bir tane bırakmıştım bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi tekrar beyaz renk ipimi alıyorum. yine kırmızının en baş noktasına sabitledim bir zincir ilmeğimi uzattım yine buraya bir başlangıç fıstığı yapıyorum tuttum topladım takıldı bakalım toparlayabileceğim mi bir zincir Sonra tekrar tipi noktasından bir ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir tımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Yine burada geçiş noktamız iki fıstık bir batılacak nokta var. Hemen yine bağlantı kuruyoruz. ilmek alıyorum bir sonraki fıstık boşluğundan bir ilmek alıyorum araya batmıyorum geçiş noktası karşıdan bir tığımda 3 fıstık var üçünü birlikte topladım şimdi yine alt sırada yaptığımız gibi yapacağız arkadaşlar bu köşeye kadar kutu tekniğiyle geleceksiniz burada yaptığımız köşelerde arttırmamız Sonra yine buraya geleceksiniz. Burada iki fıstık kalınca üçlü toplayacaksınız. Sonuna kadar aynı şekilde örelim. Evet arkadaşlar sonuna kadar geldim. Aynı şekilde az sırayı nasıl yapmışsam buradan yine ipimi koparmıyorum. Aynı renkli devam edeceğiz. Yine önce bir fıstık. Hemen başlangıç fıstığını yaptım. Kapattım. Bir zincir. Sonra yine tepe noktasından bir ilmek alıyorum bir sonrakinden bir hemen burası bağlantı noktası olduğu için kapatmıyorum karşıdan da bir alarak üçlü topluyorum tığımda üç fıstık var üçünü birlikte topladım bir zincir bu şekilde Şimdi yine kutu tekniği ile devam ediyorum. Bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Bir sonraki fıstık boşluğundan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Yine bu köşeye kadar gelelim. Dört tane daha kutu tekniği örelim köşeye kadar geldim kutu tekniğiyle burada arttırma yapacağız yine artık öğrendiğiniz alt sıralarda yaptığımız aynı işlemlerle devam ediyoruz ama yine de ben bir kere daha göstereyim önce bir kapalı fıstık bir zincir sonra yine Tepe noktasından bir ilmek alıyorum buradan dibinden bir tığımda iki fıstık var İkisini birlikte topladım yine İkili ikili toplayarak kutu tekniği burası bağlantı noktamız iki fıstık kalasıya şuraya kadar örelim yani dört tane daha kutuyu yapalım Evet ben ördüm bu şekilde geldim burası geçiş noktamız iki fıstık var burada bağlantı kuracağım hemen tepe noktasından bir fıstık aldım bir sonrakinden bir, bir daha ilmek alıyorum araya batmıyorum hemen bir sonrakinden bir tığımda 3 fıstık var üçünü birlikte topladım bir zincir bir fıstık kaldı bulunduğum noktadan bir fıstık ilmek alıyorum burada son bir fıstık var. Buradan da bir fıstık alıp bu sıramı da tamamlamış oluyorum. da iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Yine üçüncü sıramıza geçmiş olduk. Burada zaten hemen bağlantı noktamız olduğu için direkt ikili toplayarak başlayacağız. Hemen bulunduğum noktadan bir bir yandan bir attığımda iki fıstık var. İkisini bir birlikte topladım. Yine buraya kadar kutu tekniğiyle bu köşeye kadar yine geleceksiniz. Arkadan gelen sesler için kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen bu köşeye kadar geleceksiniz. Yine aynı şekilde arttırmamızı yapacağız. Yine kutu tekniğiyle ineceksiniz. Buraya, buraya bağlantı noktamız. Ondan önce yine 1 iki fıstık kalasıya kadar bu noktaya kadar gelelim. Burayı yine tekrardan birlikte yapalım. Bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar kutu tekniğine geldim. Burada bir iki fıstık var. Yine burası bağlantı noktamız. Hemen tepe noktasından bir fıstık alıyorum. İlmek alıyorum. Bir sonrakinden bir. Ne arttırma ne azaltma yapıyoruz burada. Buraya batmıyorum. Burada bir fıstığımız var. Buradan da bir fıstık alıyorum. Tığımda 3 fıstık var. Üçünü birlikte toplayıp bu şekilde tamamlamış oldum. İki tane zincir çekip ipimi kopardım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi diğer yine kırmızı renk ipimi alacağım kırmızı renk ipimi alıyorum burada bir tane beyaz bırakmıştık gördüğünüz gibi hemen buraya sabitliyorum bir zincir hemen bulunduğum noktaya bir fıstık ilmek alıyorum hemen buradan bir fıstık kırmızıyla beyazın birleştiği noktada. tığımda iki fıstık var İkisini birlikte topladım yine aynı şekilde buraya köşeye kadar gelelim burada kutu tekniği arttırma sonra burada bir iki beyaz kalasıya kadar şu kısma kadar örelim yine buradan tekrar göstereceğim Evet arkadaşlar ben tamamladım burada iki beyaz kaldı sonunu birlikte tamamlayalım bulduğu bulunduğum noktadan bir fıstık ilmek alıyorum Hemen bir sonrakinden bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Tekrar bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Yine burası bağlantı noktamız. Burada üçlü toplayıp bitiriyoruz. Hemen bir sonrakinden bir ilmek aldım. Buraya batmıyorum. Karşıdan da bir alıyorum yaptığımda 3 tane fıstık var. Üçünü birlikte toplayıp burayı da bitirmiş oldum. 2 tane zincir çekip ipimi kopardım. Bu şekilde. Bu tarafı doldurmuş olduk. Şimdi bunun aynısını nasıl yapmışsak çeviriyoruz. Bu tarafa da aynısını uyguluyoruz. Burada yaptığımızın ben hemen tamamlayayım. Eksik kalan tarafı kaldığımız yerden devam edelim. Yapamazsınız video geriye sardırıp tekrar izleyerek yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar ben tamamladım. Bu şekilde bu tarafın hapsi yapmışsam aynı şekilde diğer tarafı da yaptım. Hatta zaman bulmuşken kenar oyasında gittim. Bir kısmını bıraktım. Beraber yapalım. Şimdi beraber yapalım kalan kısmı da. Siz ne yapacaksınız? Önce herhangi bir yere fıstık arasına fı, e, şey yapacaksınız. E, i̇pinizi sabitleyip dört dolgulu bir bu şekilde bir fıstık yapacaksınız. İpinizi boşluğa sabitleyip kapattım. Bir zincir. İmyimi uzattım. Yine tipe noktasına bir fıstık yapıyorum. Bu şekilde 4 dolgulu 3 veya 4 tane zincir çekip tekrar dibine battım bir zincir. Tekrar ilmek alıyorum. Hemen yandaki boşluğa geçiyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. Tuttum, topladım. Bir zincir, sonra tekrar tepesine bir fıstık. kapattım. 3 veya 4 tane zincirle dibine kaydırma yöntemiyle sabitledim. bir zincir köşeye geldik. Köşemizi bütün köşe dönüşleri şu anki yaptığım şekilde yapacaksınız. Önce bir kapalı fıstık. bir zincir sonra tekrar yine tepe fıstığı yapıyorum. 4 dolgulu. Kapattım. 1 2 3 tane zincirle tekrar dibine kaydırma yöntemiyle sabitleyip bir zincir çektim. Bakın buraya köşeye ikinci yapıyorum. Köşe dönüşe iki defa batıyorum. İki fıstık yapıyorum. Sonra yine kapattım. Bir zincir. Yine tepe fıstığı yapıyorum. 4 dolgulu. Kapattım. 3 veya 4 tane zincirle tekrar dibine kaydırma yöntemini sabitleyip bir zincir burada iki çekelim dönüş olduğu için çekme olmasın hemen yan tarafa geçiyorum yine aynı şekilde fıstığı yapıyorum kapattım bir zincir sonra yine tepe fıstığını yapıyorum kapattım 3 veya 4 zincirle dibine indim yine yana geçtim bu şekilde bütün dönüşlerimizi köşeleri bu şekilde ikili batarak yapacaksınız aralarda tekli en son yine burada iki fıstık kalasıya kadar gelelim birleştirmeyi de göstereyim Evet arkadaşlar ben tamamladım köşeli çift aralarda tekli fıstık yaparak ilk başladığım noktaya geldim birlikte tamamlayalım Hemen bir sonraki yine bir fıstık yapıyorum. Tuttum, topladım. Bir zincir ilmeğimi uzattım. Hemen tepe fıstığı yapıyorum buraya. Kapattım. Üç tane zincir dibine kaydırma yöntemiyle sabitledim. Hemen yine buraya bir tane zincir daha çektim. Hemen tepe fıstığın dibine kaydırma yöntemiyle bu şekilde sabitledim. Bir iki tane zincir çektim, ipimi kestim. Bu şekilde kenar oyasını da tamamlamış olduk. İçine çektim fazlalığı. Bu şekilde oldu arkadaşlar modelimizi tamamlamış olduk. Gerçekten çok güzel kullanışlı bir model oldu. Ben beğenerek ve severek ördüm. Umarım sizler de beğenir. Benimle birlikte örersiniz. Bu şekilde bu köşelere kalp formunu vermiş olduk. Bu şekilde gayet güzel kullanışlı bir model oldu. Örecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Video sonunda kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Varsa sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız memnun olurum. Bir sonraki model anlatımda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.